On this very special day at this very special house, a very special little baby is going to come live with us. And who do we see but the mommy?
95'in yazında Donnah Winger'ın Springfield, Illinois'daki evine davetsiz bir misafir girdiğinde Donnah Winger'ın hayatı elinden çalındı. Donnah, annelik duygusunu daha yeni tatmıştı. Bu trajik ve anlamsız saldırı bütün ailesini mahvetti. Bir bebeği annesiz bıraktı. Yani bu saldırı aslında iki insanı hayattan kopardı. Donnah Winger'ın kocası Mark, yeni evlat edindiği kızını tek başına büyütmek için artık çok sevdiği eşinden mahrum kalmıştı. Ama zaman geçtikçe gerçekte ne olduğu sorgulanacak ve bir topluluk adeta şok olacaktı. Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Donna Ellen Brown, Kasım 1963'te Florida'da dünyaya gelmişti. Donna, ailesinin 3 kızının en büyüğüydü. Güzeldi, zekiydi ve de ameliyathane teknisyeni olarak kariyerinde başarılıydı. Nükleer mühendisi olan Mark Winger'la tanıştı ve de 1989'da geleneksel bir Yahudi töreniyle evlendiler. Evlendikten kısa bir zaman sonra Mark, Springfield, Illinois'da bir işe girdi. Çift başkente taşındı. Donna, Springfield'deki bir hastanede iş buldu. Donna ve Mark mükemmel bir çift gibi görünüyorlardı. Başarılıydılar. Güzel bir mahallede güzel bir evleri vardı. İkisi de çocuk sahibi olmak istiyordu. Ancak Donnah Winger'ın çocuk sahibi olamayacağı anlaşıldığında çift adeta yıkıldı. 1995'te görev aldığı hastanede genç bir kadın kız dünyaya getirdi. Bu bebek için sevgi dolu bir aile arıyorlardı. Donna ve Mark bebeği evlat edinme fırsatını kaçırmadılar. 95'in Haziran ayında çift Bailey Elizabeth Winger adını verdikleri bebeği evlat edindiler. Hem onlar hem de aileleri Winger ailesine yeni katılan bu bebekten dolayı gayet memnunlardı. 95'in Ağustos ayında Donna, Bailey ile beraber ailesini ziyarete gitti. Ailesi Florida'da yaşıyordu. Harika bir ziyaretin ardından Donna'nın ailesi St. Louis'e giden uçağa binen kızına ve torunlarına veda etti. Havalimanıyla Springfield, Illinois arasında yalnızca 2 saat vardı. Bakması gereken küçük bir çocuğu olan Donna, onları evine bırakması için bir servis şoförü tuttu. Bu 2 saatlik yolculukta çok tuhaf konuşmalar, düzensiz davranışlar ve de Donna'yı dehşete düşüren bazı ayrıntılar vardı. Servis şoförü Roger Harrington adında bir adamdı. Roger, 67'de Illinois'da doğmuştu. BART taşımacılık şirketi için çalışıyordu. Aile içi şiddet ve akıl hastalığı geçmişi vardı. Donna'yı eve bıraktığı esnada Roger, birden fazla kişiliğe sahip olduğundan ona kötü şeyler yapmasını söyleyen seslerden, arabayı uçuruma yuvarlamasını söyleyen insanlardan bahsetti. Donna'yı korkuttu. Kadın hem korkmuş hem üzgündü.
Ama günün sonunda eve sağ salim ulaşmayı başardı. Roger onları evine bıraktı. Donna hala korkuyordu. Çünkü bu sorunlu adam Donna ve evladının nerede yaşadığını artık biliyordu. Kadın hem kocasına hem de ailesine bu rahatsız edici deneyimden bahsetti. Mark üzüldü. Hemen servis firmasına şikayette bulundu. Roger Harrington şikayet sonucunda açığa alındı. Sonraki hafta boyunca Donna kimliği belirsiz bir kişiden rahatsız edici telefonlar aldı. Mark onların Roger Harrington olduğundan şüpheleniyordu. Donna ise ailesine korktuğunu anlattı. 29 Ağustos'ta Mark Winger 911 aradı. Üzgündü, paniğe kapılmıştı. Az önce evine giren ve karısını öldüren davetsiz bir misafiri öldürdüğünü anlattı. Karısına saldıran adamı gördüğünü, onu başından vurduğunu söyledi. Ekipler olay yerine geldi. 31 yaşındaki Donnah Winger'ı yanında bir çekiçle kanlar içerisinde yerde yatarken buldu. Donna ölmüştü. Yakınlarda başına iki kurşun yarası almış olan 27 yaşındaki Roger Harrington yatıyordu. Roger hayattaydı. Nabzı atıyordu. Hızlıca birkaç fotoğraf çekildi. Daha sonra Roger son nefesini vereceği hastaneye götürüldü. Mark Winger o günü şöyle anlattı. Aşağı katta koşu bandında koşuyordum. Sonra yukarıdan bir ses geldiğini duydum. Merdivenlerden çıkarken bebeğimiz Bailey'i ebeveyn yatağında tek başına yatarken buldum. O anlarda bir adam çekiç ile karıma saldırıyordu. O adamı tanımıyordum. Önce onu bir kez vurdum. Sonra ses çıkardığını fark ettim. Bu anda onu bir kez daha vurdum ve 911 aradım. Ekipler onun Roger Harrington olduğunu söyleyene kadar Mark onun kim olduğunu bilmiyordu. Onun Roger olduğunu öğrendiğinde Roger'ın karısını taciz ettiğini anlattı. Olay yerinde Winger ailesine ait bir çekiç vardı. Mark, eşinin o gün çekici ona bazı resimleri asmasını hatırlatmak için çıkardığını anlattı. Silahı da masanın üzerinde bulmuşlardı. Ayrıca masanın üzerinde Roger'a ait olan bir paket sigara ve de kahve fincanı vardı. Roger'ın arabası Winger ailesinin evinin önüne park edilmişti. Olay yeri çok kanlıydı. Bir saldırganla Donna arasında mücadele olduğu açıkça görülüyordu. Kadın çekiçten kafasına aldığı çok sayıda travmatik yaralanma sebebiyle öldü. Ekipler Roger Harrington'a aşinaydı. Onun şiddete eğilimi olduğu, akıl hastalığından muzdarip olduğu biliniyordu. Suç mahalli Mark Winger'ın olaylarla ilgili açıklamasını destekliyor gibi görünüyordu. 48 saat sonra dava kapandı. Roger'ı bu davanın faili olarak gördüler. Nefsi müdafaa içerisinde hareket ettiğini düşündüklerinden dolayı Mark'ı herhangi bir nedenden suçlamadılar. Temize çıkardılar. Ailesi bunu tamamen destekledi. Mark'ın karısını savunmak için hareket ettiğine inanıyorlardı. Donna'nın ölümünün ardından yarattığı yıkım ailesi için inanılmayacak kadar zordu. Aile Mark'ın etrafında toplandı, onu ve Bailey'i desteklemeye çalıştı. Donna'nın ailesi Florida'da yaşıyorken artık bekar olan babayı desteklemek, torunlarına sahip çıkmak için buraya gelmişlerdi. Mark'ın Bailey'nin bakımına yardımcı olması için bir dadı tutmasını önerdiler.
Mark, Rebecca ismindeki bir kadın işe aldı. Donna'nın ailesi için başka bir kadının Bailey ile ilgilenmesini izlemek oldukça zordu. Ama yine de Rebecca'nın onlarla gerçekten güzel ilgilendiğini gördüklerinden dolayı içleri rahatlamıştı. Rebecca kısa bir zaman sonra Mark'a aşık oldu. Hamile kaldı. Çift oldukça hızlıydı. Mark ve eşinin bir zamanlar paylaştığı ev satıldı. Çift kırsala taşındı. 1996'da Mark karakola gitti ve silahını geri istedi. Dedektif Charlie Cox şöyle diyordu: "İçimde huzursuz bir his var." Yine de dedektif davanın kapandığını biliyordu. Mark Winger'ı yerel bir kahraman olarak kabul etti. Rebecca ve Mark evlendikten sonra Bailey'i resmen evlat edindiler. Çift daha sonra büyüyen ailelerine iki kız ve bir erkek çocuk daha kattı. Rebecca, Mark'ın kendisi ve evlatları için harika bir insan olduğunu söylüyordu. Sevgi dolu, ilgili ve güvenilirdi. Bununla beraber ailede sorunlar olmuyor değildi. Mark Winger daha sonra Roger Harrington'ı çalıştıran şirkete dava açtı. Bu dava herkesin bu olaya bakışını değiştiren yeni kanıtları ortaya çıkaracaktı. Dava, şirketin Donna'nın ölümünde hatalı olup olmadığını belirlemek için toplanan adli tıp kanıtlarına bir kez daha bakılmasına yol açtı. Ayrıca bir tanığın Mark Winger'a karşı şok edici iddialarda bulunmasına sebep oldu. Donna'nın çok yakın bir arkadaşı olan Diane, onun ölümünden bir yıl sonra 1999'da dedektiflere Donna'nın ölümü esnasında Mark Winger'la bir ilişkisi olduğunu itiraf etti. Mark'ın bir keresinde ona şöyle söylediğini anlattı: "Donna ölse çok iyi olur." Mark, Diane'den karısını öldürmek için yardım talep etmişti. Mark, Diane'e şöyle diyordu: "Roger Harrington adında bir adam var. Yapman gereken tek şey o adamı eve almak." Diane, Mark Winger'ın Donna'yı öldürdüğüne tamamen inanıyordu. Sırrını sakladığından dolayı artık zihinsel ve duygusal olarak etkilenmişti. Donna'nın ölümünden bu yana geçen yıllarda adeta yokuş aşağı gitmişti. Uzmanlar adli delillere baktılar. Cinayet anında çekilen polaroid resimler büyük bir tutarsızlık gösteriyordu. Roger'ın bedeni, Mark'ın sahneyi tarif ediş şekliyle tutarsız bir açıyla sırt üstü yatıyordu. Nasıl düştüğüne bakılırsa Roger'ın vurulduğu esnada Donna'ya saldırmış olması mümkün değildi. Ek olarak Roger'ın üzerinde Donna'nın kanı yokmuş gibi görünüyordu. Bu da çekiçle yapılan çılgınca bir saldırıyla tutarsızdı. Adli kanıtlar Roger'ın saldırgan olamayacağını gösteriyordu. Bununla beraber Mark'ın cinayet günündeki kıyafetleri tutarlı bir şekilde kan sıçraması desenleri gösteriyordu. Davaya bu ikinci bakışla daha fazla kanıt incelendi. Roger Harrington'ın aracında üzerinde Mark Winger'ın adı, saat 4:30 ve de Winger ailesinin adresinin yazılı olduğu bir not bulundu. Sanki kendi kendine bir randevuyu hatırlatıyormuşçasına bir mektup yazıyor gibiydi. Arabasında birkaç silah vardı. Roger'ın silahları ve kahve fincanı cinayet günü nazikçe mutfak masasına yerleştirilmişti. Son olarak çalıştığı firmanın sevkiyat kayıtları Mark Winger'ın o gün erken saatlerde firmayı arayıp Roger Harrington'ı çağırdığını gösterdi. Roger artık o firmada çalışmıyor olmasına karşın Mark ısrarla onu istemişti.
Ekipler artık Mark Winger'ın o gün Roger'ı evine çektiğine inanıyorlardı. Olayı inceleyen polisler o gün silah sesleri duyulduğunu ancak iki el atışın en az 5 dakika arayla olduğunu belirten bir komşu keşfettiler. Ekipler 911 aramasını inceledi. Mark'ın saldırgan için kafasında bir kurşun var dediği duyuluyordu. O anlarda iki mermi olduğunu belirtmedi. Arama esnasında Mark ağlayan kızıyla ilgilenmek için telefonu kapatmış ve oraya gitmişti. Arka planda inleyen bir adam sesi vardı. Ama arka planda ağlayan bir bebek sesi yoktu. Ekipler Mark'ın Roger'ın hala hayatta olduğunu fark ettikten sonra telefonu kapatıp ambulans yoldayken ikinci kez ateş edip etmediğini merak ediyorlardı. 99'da nakliye firmasına açılan hukuk davası bu yeni bilgiye dayanılarak reddedildi. Mark Winger artık karısını öldürdüğünden dolayı kamu ve kolluk şüphesi altındaydı. Ekipler daha önce Mark'ın suçsuz olduğunu beyan ettikleri için güçlü bir dava oluşturmak zorunda kaldılar. 2001 yılına kadar Diane'in işbirliği sayesinde bu mümkün oldu. Diane'i suçla ilişkilendiren herhangi bir kanıt yoktu. Bu nedenle savcılar Mark Winger aleyhindeki ifadesi için ona dokunulmazlık vermeyi kabul etti. 2002'nin Mayıs ayında Mark Winger nihayet Donnah Winger ve Roger Harrington cinayetlerinden yargılandı. Diane Schultz, Mark Winger'ın mutlu bir evlilik yaşamadığını ifade etti. Karısını öldürmek için Roger Harrington'ı evine çektiğini söyledi. Adli tıp kanıtları saldırıya uğradığı esnada Mark Winger'ın büyük olasılıkla saldırgan olduğundan dolayı Donna'nın yakınlarında olduğunu gösterdi. İddia makamının teorisi, Mark'ın karısını öldürme planlarını harekete geçirmek için Harrington'la olan tuhaf karşılaşmayı kullandığı yönündeydi. Roger Harrington aradı, onu evine çekti, muhtemelen Roger'a işine mal olan anlaşmazlığı çözeceğini söyledi. Roger, Mark'ın evine geldi ve Mark Winger tarafından başından vuruldu. O anlarda silah seslerini duyan Donna odaya geldi. O anlarda Mark ona çekiç ile şiddetle saldırdı. Sonra da 911 aradı. Ancak bu arama sırasında Roger hala hayattaydı. Mark bunu fark etti, telefonu kapattı, Roger'ı tekrardan vurdu ve ardından da yetkililerin gelmesini bekledi. Mark Winger masum olduğunu iddia etti. Roger'ın Donna'ya saldırmasıyla alakalı orijinal hikayesine bağlı kaldı. 2002'nin yazında Mark, Roger ve Donna'yı öldürmekten suçlu bulundu. Roger'ın annesi Helen, "Roger'ın masum olduğunu biliyorduk. Sonunda bu kanıtlandı. Oğlum ve biz artık masumuz," dedi. Roger'ın ailesi oğullarının artık bir katil olmamasından dolayı mutlulardı. Roger bir katil değil, aksine kurbandı. Donnah Winger'ın ailesi de adaletin yerine gelmesinden dolayı memnundu. Mark Winger'ın onları bu kadar büyük ölçüde kandırdığını fark ettiğinde yıkıldılar. Mark, şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu ceza aldı.
Rebecca 4 çocuğunu tek başına büyüttü. Soyadlarını Smith olarak değiştirdi. O andan sonra Mark Winger'dan boşandı. Bailey, Donna'nın ailesiyle ilişkilerine devam etti. Bailey, Rebecca ve diğerleri 2021'de bir röportaj verdiler. Bütün bu yaşadıklarına karşın çocukların hepsi gayet başarılı genç bireyler oldular. Babalarıyla hiçbir zaman iletişime geçmediler. Mark Winger 2006'da bir kez daha suçlamalarla karşı karşıya kaldı. Mark bu kez hem kendisini cezaevine gönderen diyeni hem de kefaletini ödemeyi reddeden başka bir arkadaşını öldürtmeye çalışmıştı. Mark bu suçlamalardan dolayı hüküm giydi. Müebbet cezasına ek olarak 35 yıl daha aldı.
It's the heartland of America. Small community, farm town. All of a sudden, one day, she's dead.
İstatistiklere göre çiftçilik Amerika'daki en tehlikeli iş. Çiftlik kazaları çiftçileri ağır bir şekilde yaralayabilir. Bazen onların ölümlerine sebep olabilir. 10 Kasım 2018'de Iowa'da yaşayan bir çiftçi 911 aradı ve korkunç bir çiftlik kazası yaşadıklarını anlattı. Ama bu olay hiç de göründüğü gibi değildi. İncelemeler olayın farklı bir şekilde olduğunu gösterecekti. Amy Lynn Fuller 1979'da Robert ve Peggy'nin evladı olarak dünyaya geldi. Iowa'nın Eldora bölgesinde büyüdü. 97'de liseden mezun oldu. Amy, hemşirelik alanında kariyer yapmayı istiyordu. Hedefine ulaştı ve hemşire olarak mezun oldu. 2003'te bir fuarda Todd Mullis'la tanıştı. Eylül 2004'te Iowa'da Todd'la evlendi. Amy ve Todd, Tristan, Tyler ve White adında 3 çocuğa sahip oldu. Todd sonunda 3 tarım arazisinden oluşan bir çiftliği işletirken Amy hemşirelik yapıyordu. Amy, evlatlarını kesinlikle seven düşkün bir anneydi. Amy, ailesinin çiftliğinde çalışmayı sevmenin yanı sıra bahçıvanlık yapmayı, tişört dikmeyi, avlanmayı, balık tutmayı ve kamp yapmayı da severdi. Birçok dostu vardı ve de yakın çevrede aktifti. 2013'e gelindiğinde Amy evliliğinden sıkılmışa benziyordu. Hastanede beraber çalıştığı bir adamla ilişki yaşamaya başladı. Todd, ilişkiyi öğrendiğinde Amy'den hastanedeki işini bırakmasını, tam zamanlı evde oturan bir anne olmasını istedi. Todd'a göre Amy, evliliklerini onarmaya, evlatlarını büyütmeye odaklanmak için bunu yapmayı tercih etmişti. Evliliklerini onaracak, çocuklarını büyütmeye odaklanacaktı. Bu yüzden mesleğini kenara itmeyi tercih etmişti. Ancak Amy'nin yakın dostlarına göre Amy'nin mesleği bırakmasının tek sebebi Todd'un ısrarlarıydı. Bu anlarda çift danışmanlık almaya başladı.
Evliliklerini onarmaya çalışıyorlardı. Amy'nin dostlarına göre Todd çok hakimiyetçi, Amy'den gittiği her yeri ona söylemesini isteyen bir tipti. Dostları sonunda Amy için bir takma isim buldu. Amy'nin takma ismi Todd Tutsağı'ydı. Todd, kıskanç bir kocanın ötesindeydi. Amy'den boşanmayı istemiyordu. Çünkü eğer boşanırsa elindeki her şeyi kaybedeceğini düşünüyordu. Todd şöyle diyordu: "Çiftliğimi, uğruna çalıştığım hiçbir şeyi kaybetmeyeceğim." Todd'ın hakimiyet davranışı son 5 yılda sürekli artarak devam etti. Terapi almasına, evde kocası ve çocuklarıyla vakit geçirmesine karşın Amy görünüşe göre hala evliliğinden sıkılmış bir vaziyetteydi. 2018'in yazında Amy, çiftlikte Todd'ın yanında çalışan Jerry ile ilişki yaşamaya başladı. Jerry'e göre ilişki onun için öncelikle cinseldi. Ancak Amy'nin daha güçlü duyguları olabileceğine inanıyordu. Jerry de evliydi. Karısından boşanmak istemiyordu. Todd bir gün telefon kayıtlarını inceledi ve Amy ile Jerry arasında bazı mesajların çok sayıda tekrar ettiğini fark etti. Todd şüphelendi. Jerry ile yüzleşti. Jerry herhangi bir ilişki olmadığını ifade etti. Her şeyi inkar etti. Todd'a bütün bu mesajların çocukların faaliyetleri ve çiftlikle alakalı olduğunu söyledi. Todd ona inanıp inanmama noktasında kararsızdı. Jerry'nin karısını aramaya karar verdi. Jerry'nin karısı Todd'a endişelenecek bir şey olmadığını, Jerry'nin böyle bir şey yapmayacağını söyledi. O anlarda Todd'ın biraz deli olduğunu düşündü. Todd'ınsa hala şüpheleri vardı. Hem Amy ile hem de onun bir dostuyla konuştu. Amy'nin davranışları Todd'ı ilk kez aldattığı yılda, yani 2013'teki yıldaki davranışlarıyla benzerlikler içeriyordu. Todd bunu fark etmişti. Arkadaşı Todd'a evliliğinin güvenden yoksun olması sebebiyle boşanmayı düşünmeyi isteyebileceğini söyledi. Todd ise boşanmayı istemiyordu. 11 yaşından beri bu çiftlik için çalışıyorum. Bundan asla vazgeçmeyeceğim. Amy ise yakın dostlarına Jerry ile ilişkisi olduğunu, Todd'dan boşanmak istediğini söylüyordu. Dostları Amy'ye kendini gerçekten de tehlikeli bir duruma sokuyorsun. Todd seni öldürecek diyorlardı. Her küçük kasabada olduğu gibi Amy ve Jerry'nin ilişkisi hakkındaki söylentiler etrafta dolaşmaya başladı. Amy'nin aynı arkadaşı ona bu söylentilerden bahsetti. Daha sonra Amy'nin gözle görülür şekilde üzülmeye başladığını fark etti. Amy ona eğer bir gün kaybolursa çiftliğin kereste deposuna bakması gerektiğini söyledi. Amy diğer dostlarına Todd'ın ilişkisini öğrenmesinden endişe duyduğunu ifade etti. Dostlarından duydukları tüm söylentilere bir son vermelerini istedi. Dostlarına 13 yaşındaki en büyük oğlu Tryson'ın kendisine babam eğer bir ilişki içerisinde olduğunu öğrenirse seni öldürür dediğini anlattı. Dostlarına Todd'ın her şeyin yarısını kaybedeceği ve bunu asla kabul etmeyeceğini söylüyordu. 2018'in sonbaharında Amy, hasta olan ve yakın bir zaman önce annesini kaybetmiş olan amcasına yardım ediyor. Amcasına bakmak için evden uzaklaştı. Erkek kardeşinden büyük annesinin mobilyalarını satmamasını istedi. Yakında Todd'dan ayrılacağını ve de mobilyalara ihtiyacı olacağını söyledi.
Todd o ay hasat yaptı. Çiftlikte domuz operasyonu yürüttüğünden dolayı ve de evlatlarına tek başına baktığından dolayı epey bir yoğundu. Kasım ayı başlarında Amy yerel bir hastanede rahim ablasyonu adı verilen cerrahi bir işlem gördü. Prosedür oldukça rutindi ama Amy'den çok fazla ağırlık kaldırmaması istendi. Dinlenmesi talimatı verildi. 4 gün sonra 10 Kasım 2018 sabahında bir arkadaşı nasıl olduğunu öğrenmek için ona mesaj attı. Amy şu yanıtı verdi. Teşekkürler tatlım, gayet iyiyim. Burada işler hala gergin. Şu an hiçbir şeyden emin değilim. Todd ve oğlu domuz ahırında çalışıyorken Amy kahvaltı hazırladı. Sabah yemeğinden sonra Amy domuz ahırından birinde oğlu ve kocasına katıldı. Arazide her ikisi de futbol sahası büyüklüğünde iki tane domuz ahırı vardı. Amy saat 10.12'de sevgilisine şu mesajı gönderdi. Bugün ne yaptığımı biliyor musun? Ahırdaki o lanet şeyleri temizledim. Amy, Todd'un şüphelenmesini engellemek için Jerry ile bir e-posta aracılığıyla iletişim kuruyordu. Todd ve Tristan'a göre Amy, o öğleden sonra bekledikleri bir sürü domuz yavrusu için hazırlanmalarına yardım etmek için dışarıya çıktı. Todd, emzik besleyicileri kullanıyorken Tristan domuz yavruları için ısıtıcılar getiriyordu. Amy'den aydınlatma armatürlerini temizlemesini istedi. Işık armatürlerine ulaşmak için Amy 5 galonluk bir kovanın üzerinde duruyordu. Todd ve oğluna göre epey bir kararsız görünüyordu. Amy'den biraz içeriye girip uzanmasını istediler. Todd, eve dönmeden önce Amy'den ahırdaki bir hayvanı dışarıya çıkarmasını istedi. Bir makine parçasını yedeklerken onlara çarpmamak için yavru kediyi taşıyıcıya koyacağını söyledi. Sonraki 1,5 saat boyunca baba oğul ahırda çalışmaya devam etti. Todd, evcil hayvan taşıyıcının Amy'den talep ettiği gibi bahçede veya verandada olmadığını fark etti. Tristan'dan bu işi yapmasını istedi. Tristan oraya gittiğinde Amy yerde kanlar içerisinde yatıyordu. Çocuk aceleyle babasına bağırdı. Todd oğluna kamyonu alıp getirmesi talimatını verdi. Tristan beklerken ona yardım etmedi. 911 aramadı. Ancak Amy kulübedeki dar geçitten çıkarmak için gerekli olduğunu söylediği mısır tırmığını sırtından çekti. Tristan kamyonla döndüğünde Todd Amy'yi onun kucağına koydu. Onları arabaya bindirdi ve yola koyuldu. Amy, 13 yaşındaki oğlunun kucağında tepkisizdi. Çok fazla kan kaybediyordu. Todd o anlarda 911 aradı. Operatör ona aracı kenara çekmesini söyledi. Sonra da kalp masajı yapmasını istedi. Dakikalar sonra ilk yardım ekipleri geldi ve de Amy'yi acil servise götürdü. Hastaneye vardıktan kısa bir zaman sonra Amy öldü. Adli tabipten gelen ilk rapor Amy'nin sırtında 6 delik yarası olduğunu belirtiyordu. Onu muayene eden kişi ayrıca Amy'nin çenesinde, elmacık kemiğinde, dizlerinde ve her bir elinin eklemlerinde yaralar keşfetti. Mısır tırmığının sadece 4 dişi vardı. Bu yüzden adli tabip, adli patologdan tam bir otopsi talep etti. Otopsi 2 gün sonra yapıldı. Amy'nin mısır tırmığı tarafından en az 2 kez vurulmuş olması gerektiği, ölümün cinayet olduğuna karar verdiği sonucu açıklandı. Aile evinde mülkü kapsayan 2 kamera ve de bir iPad içeren kamera sistemi vardı. Kırmızı barakayı işaret eden kameradan hiçbir video kurtarılamadı. Diğer kamerada 11 Eylül'den 29 Ekim'e kadar olan çekimler vardı. Ancak 11 Kasım'a kadar hiçbir şey yoktu. O zaman kamera yeniden açıldı. Todd, kedilerin evin penceresinin yanındaki kamera sistemini devirdiğini, bunu Amy'nin öldüğü gün olan 11 Kasım'da fark ettiğini anlattı. O gün sorunu çözdüğünü söyleyerek kendince bir mazeret sundu. Traktöründeki iPad çok daha kullanışlıydı. iPad'deki arama geçmişinde tuhaf aramalar vardı. Aramalar şunları içeriyordu. Eski kültürlerde zina yapanları öldürürler miydi? Öldürmenin heyecanı var mı? Avlanmanın heyecanı var mı? Öldürdüğünde çok fazla susuzluk hissedersin. Sadık olmayan kadınları öldürmek. Göğüsteki büyük açık yaralara ne yapmalı? iPad'de bazı Pinterest aramaları ve de gelinlik aramaları vardı. Todd, tüm ailesinin iPad'i kullandığını anlattı. Ekipler Todd ve Amy'yi tanıyan insanlardan çelişkili raporlar aldılar. Todd ilişkilerini çok sağlıklı bir evlilik olarak tanımlıyordu. Buna karşılık Amy'nin dostları ve ailesi yetkililere onların güvensizlik içerisinde olduklarını, Todd'un hakimiyetçi bir davranış üstlendiğini, Amy'yi çok fazla kıskandığını, onu çok fazla sıktığını ve korkuttuğunu anlattılar. Yetkililere karısını öldürmediğini söylüyordu. Onu suçladıklarında yetkililere ellerinde hangi kanıtların olduğunu sordu. Todd şöyle diyordu. Yapmadığım bir şeyi itiraf etmeyeceğim. Bunu benden isteyemezsiniz. Ben masumum ve acılı bir kocayım. Amy'nin başının döndüğünü, kendinden geçtiğini ve tırmığın üzerine düştüğünü anlattı. Mart 2019'da Amy'nin ölümünden 4 ay sonra Todd tutuklandı. Birinci derece cinayetle suçlandı. 6 ay sonra duruşma başladı. Adli tabip, Amy'nin 6 delinme yarası olduğunu, 4'ünün sırtına bir açıyla, diğer ikisinin de farklı bir açıyla girdiğini açıkladı. Adli tıp raporuna göre bu yaraları alması için mısır tırmığıyla en az 2 kez vurulması gerekiyordu. Amy'nin kendisini savunduğunu gösteren yaralar da vardı. Amy'nin sevgilisi Jerry de ifade verdi. İlişkilerinin 2018'de başladığını anlattı. Todd şüphelendikten sonra iletişim kurmak için metin mesajları yerine e-posta kullandıklarını itiraf etti. Ayrıca Amy'nin kendisine mutlu olmadığını söylediğini, orada kendisini bir köle ya da rehine gibi hissettiğini anlattığını söyledi. Bir keresinde eğer Todd'un ilişkilerini öğrenirse orayı terk edeceğini söylemişti.
Davadaki belki de en önemli tanık çiftin oğlu Tristan'dı. Tristan ilk anlarda babasıyla beraber olduğunu söyledi ama daha sonra babasını bir ara gözden kaybettiğine dair ifade verdi. Babasından ne kadar süre uzakta olduğunu tahmin edemiyordu. Ancak su almak için birkaç kez ahırın ofisine gittiğini söyledi. Annesini ahırda sırtından mısır tırmığı çıkmış halde bulduğunu, hemen babasına seslendiğini söyledi. İddia makamı ayrıca Amy'nin Todd'dan korktuğunu, ilişkisini öğrenirse onu öldüreceği konusunda arkadaşlarını uyardığını, Todd'un onu şiddetle kıskandığını söyleyen birkaç tanık sundu. Diğer tanıklar, boşanma sebebiyle çiftliği kaybetmekten korktuğundan dolayı Todd'un her şeyi yapabileceğini ifade ettiler. Savunma o gün Amy'yi başka birisinin öldürmüş olabileceği teorisini ortaya attı. Tristan'ın bir bardak su alması için geçen sürede Todd'un tavırlarında herhangi bir değişim veya ses çıkarmadan gizlice dışarıya çıkıp Amy'yi öldürmesinin ve işine geri dönmesinin yeterli bir zamanda olmayacağını savundular. Başsavcı yardımcısı Moran jüriye şunları söylüyordu. Amy'nin çiftliğin yarısını almasına izin vermeyecekti. Çiftlik Todd için her şeydi. O yüzden burayı elinde tutmak için her şeyi yapacaktı. Amy'yi öldürmesinin mali sebepleri de vardı. Todd'un avukatı ise Todd'un çiftçi olmayı sevdiğini ama evlatlarının annesini öldürecek kadar çiftliği sevmediğini savundular. Todd kendi savunmasında kürsüye çıktı. Çapraz sorgulamada Amy'nin ölümünün bir kaza olmadığını, birinin Amy'yi 2 ile 3 kez mısır tırmığıyla sırtından bıçakladığını kabul etti. Todd Mullis birinci derece cinayetten suçlu bulundu. Hemen yeni bir duruşma talep etti. Ama bu talebi reddedildi. Todd Mullis şartlı tahliye olasılığı olmaksızın ömür boyu ceza aldı.